Eğer seks diye bir şey olmasaydı neler olurdu? Eğer seks diye bir şey olmasaydı, dünya bugünkü karmaşık ve çok katmanlı yapısından çok uzak, belki de daha basit ama bir o kadar da ilginç bir düzene sahip olurdu. İnsanların varoluşu, ilişkileri ve toplumsal dinamikleri tamamen farklı bir çerçevede şekillenir. Bu alternatif gerçeklikte insanlık tarihi bambaşka bir yolda ilerlerdi. İlk olarak insan üremesi üzerinde duralım. Seksin olmadığı bir dünyada insan neslinin devamı için alternatif yöntemler geliştirmek zorunda kalırdık. Belki de insanlar bitkiler gibi tomurcuklanarak çoğalırdı. Bu durumda bireyler birbirlerinden bağımsız olarak yeni yaşam formları yaratırdı. Aile yapısı bugün bildiğimiz şekliyle var olmazdı. Herkesin kendi başına var olduğu, bireyselliğin ön planda olduğu bir toplum ortaya çıkardı. Ya da belki de bilim insanları laboratuvar ortamında insanları üretme yöntemleri geliştirirdi. Bu, insanların doğum süreçlerini ve aile kavramını köklü bir şekilde değiştirirdi. Çocuklar biyolojik ebeveynleriyle değil, genetik mühendislikle oluşturulan bir grup insan tarafından yetiştirilirdi. Aile, bir sevgi ve bağlılık bağı olmaktan çok bir üretim birimi haline gelirdi. Aşk ve romantizm de bu yeni düzende farklı bir anlam kazanırdı. Seksin olmadığı bir dünyada romantik ilişkiler fiziksel çekimden ziyade duygusal bağlanma ve entelektüel uyum üzerine inşa edilirdi. İnsanlar birbirlerinin zihinlerine ve ruhlarına daha fazla odaklanır, belki de daha derin bir anlayış ve empati geliştirmeye çalışırlardı. Flört, kıskançlık ve aldatma gibi kavramlar belki de hiç var olmazdı. İnsanlar birbirlerine olan bağlılıklarını sadece duygusal derinlikleriyle ifade ederlerdi. Bu durum ilişkilerin daha az karmaşık ama belki de daha derin bir biçimde gelişmesine yol açabilirdi. Toplum dinamikleri de bu yeni gerçeklikte derinlemesine değişirdi. Evlilik, aile yapısı ve güç dengeleri tarih boyunca seksin etkisi altında şekillenmişken bu dünyada tamamen farklı bir yapı oluşturulurdu. Evlilik bir aşk bağı olmaktan çok toplumsal bir sözleşme olarak algılanabilirdi. Güç, iktidar ve kontrol mekanizmaları cinsellik üzerinden değil, bilgi ve zeka üzerinden şekillenir. Bu da toplumda farklı bir hiyerarşi oluşturabilirdi. Savaşlar, politikalar ve sosyal yapılar cinselliğin etkisi olmadan daha farklı dinamikler etrafında gelişebilirdi. Belki de daha az çatışma ve daha fazla işbirliği olurdu. İnsanlar birbirleriyle olan ilişkilerini daha rasyonel ve mantıklı bir biçimde kurarlardı. Sanat, moda ve medyada bu alternatif gerçeklikten nasibini alırdı.
Günümüzde sanatın, müziğin ve sinemanın büyük bir kısmı aşk ve cinsellik temaları etrafında dönerken bu dünyada sanatın en büyük ilham kaynaklarından biri eksik olurdu. Sanatçılar cinselliğin getirdiği duygusal derinlikten yoksun kalacakları için belki de daha soyut ve kavramsal eserler üretmeye yönelirlerdi. Reklamlar, pop kültürü ve sosyal medya cinsellik yerine başka temalar etrafında şekillenir, belki de toplumsal dayanışma, bilgi paylaşımı veya entelektüel tartışmalar ön plana çıkardı. Biyolojik çeşitlilik de bu senaryoda önemli bir değişim yaşardı. Seks, genetik çeşitliliği artırarak türlerin hayatta kalmasını sağlarken, seksin olmadığı bir dünyada insanlık çok daha dayanıksız hale gelebilirdi. Genetik hastalıklar, mutasyonlar yoluyla adaptasyon süreci yavaşlayabilir. Bu da insanlığın ve diğer canlıların evrimsel süreçlerini etkileyebilirdi. Belki de birçok tür yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalırdı. Doğada canlıların üreme yöntemleri değişir, belki de tüm türler tek hücreliler gibi bölünerek çoğalırdı. Çiftleşme ve üreme rekabeti gibi kavramlar ortadan kalkar, bu da hayvanların davranış biçimlerini köklü bir şekilde değiştirirdi. Hayvanlar birbirleriyle olan ilişkilerini daha az içgüdüsel, daha çok sosyal ve entelektüel bir düzlemde geliştirirlerdi. Din ve ahlak anlayışı da bu yeni düzenle birlikte baştan aşağı değişirdi. Tarih boyunca din ve ahlak kurallarının büyük bir kısmı cinsellikle ilgili düzenlemeler içermiştir. Seksin hiç olmadığı bir dünyada birçok dini ve kültürel norm yeniden yazılırdı. Günah, zina, bekarlık gibi kavramlar anlamsız hale gelirdi. İnsanlar ahlaki değerlerini cinsellikten bağımsız olarak belirler. Belki de daha evrensel ve insan odaklı bir ahlak anlayışı geliştirirlerdi. Bu durum toplumsal ilişkilerin daha sağlam temellere oturmasına ve insan psikolojisinin daha sağlıklı bir biçimde gelişmesine yol açabilirdi. Son olarak insan psikolojisi de bu alternatif dünyada farklı bir evrim geçirirdi. Cinsellik insan psikolojisinde büyük bir motivasyon kaynağıdır. Seks olmasaydı insanların içgüdüleri ve duygusal ihtiyaçları tamamen farklı bir şekilde gelişirdi. Belki de mutluluk ve tatmin duygusunun kaynakları bambaşka olurdu. İnsanlar kendilerini gerçekleştirmek ve tatmin olmak için farklı yollar arar. Belki de sanatı, bilimi veya toplumsal hizmetleri daha çok ön plana çıkarırlardı. Bu, bireylerin kendilerini ifade etme biçimlerini ve toplumsal katılımlarını köklü bir şekilde değiştirirdi. Eğer seks hiç var olmasaydı, biyolojiden sanata, aşktan topluma kadar her şey bambaşka olurdu. Dünya belki daha basit ama belki de daha karmaşık bir yer olurdu.
Kesin olan bir şey var. Bildiğimiz insanlık ve tarih tamamen farklı bir şekilde yazılırdı. Bu alternatif gerçeklik insan doğasının derinliklerine dair yeni sorular sormamıza ve insanlığın potansiyelini sorgulamamıza neden olurdu. Belki de bu insanları daha iyi bir geleceğe yönlendirecek bir fırsat olurdu. Peki sence seks olmasaydı neler olurdu?